Merhaba arkadaşlar. E, bugünkü e, videomuzda yeni ünitemize geçmiş bulunmaktayız. En son işte Türk İslam Kültür Medeniyeti'ni bitirmiştik. En kısa videoyu çekmiştim son kısımla bağlantılı olarak. Şimdi o yüzden bugün artık yedinci ünitemiz olan Türkiye Tarihi olarak bilinen ama tabii Milli Eğitim'de adı değiştiği için yerleşme ve devletleşme sürecinde Selçuklu Türkiye'si olarak geçen yeni üniteye geçtik. Şimdi bu ünitede birkaç aşama var. Birinci aşama birinci Beylikler dönemi. Bugünkü videomuz onunla alakalı. Arkasından ikincisi Anadolu Selçuklu Devleti ve onun kültür medeniyeti konusu. Sonra üçüncü konumuz artık ikinci Beylikler ve Osmanlı olarak geçiyor. O yüzden ben şöyle yapacağım. Birinci Beylikler videosunu kısa tutacağım. Anadolu Selçuklu'yla karışmasın ortalık diye. Ee, arkasından diğer videoda e, artık yeni e, konu olan Anadolu Selçuklu'yu ve onun kültür medeniyetiyle alakalı farklı olan bölümleri konuşacağım. Çünkü zaten Türk İslam kültür medeniyetinde var olan bütün bilgilerin aynısı geçerli. Sadece birkaç ekleme var, o eklemeleri konuşacağız. Üçüncü videomuzda ise artık Osmanlı'ya giriş yapacağız. O yüzden bizim artık en baba konulardan birisi olan Osmanlı'ya gireceğimiz aslında ünite başlıyor diyebiliriz. Ee, şimdi o yüzden bu e, kısım aslında bölüm olarak çok geniş ama yine ünitelere ayırmış Milli Eğitim. O yüzden işte e, sekizinci ünitemiz aslında Osmanlı, dokuzuncu ünitemiz Osmanlı'ya yükselmesi falan diye böyle devam eden bir süreç bu. O yüzden ben e, olabildiğince mantıksal ayrım yaparak videoları çekmeye çalışacağım elimden geldiğince. O yüzden bugünkü birinci Beylikler dönemi videomuz uzun değil. Ama bundan sonraki Anadolu Selçuklu videomuz biraz uzun olacak. Şimdi hikaye şöyle başlıyor. Aslında daha önce konuştuğumuz bir savaş. Büyük Selçuklu zamanında bahsettiğimiz Malazgirt Meydan Muharebesi. Şimdi Malazgirt Meydan Muharebesi sonrası Alparslan önemli komutanlarına bazı önemli açıklamalar yapmış ki bu çok önemlidir. Çünkü daha önce sınav sorusu olarak da geldi. Diyor ki açıklamalarında işte gidin Anadolu'da topraklar alın, bu topraklarda bize bağlı devletler, beylikler kurun diyor. Şimdi bu aynı zamanda Anadolu'da feodal beylik sürecini başlatacak bir sistem demek. Feodal beylik mantığını Orta Çağ'dan düşünün. Neydi? İstediği gibi hareket edebiliyordu bölgede. Herhangi bir şekilde kimseye bir şey sormasına gerek yoktu ama mutlaka bir yere bağlı oluyordu. Yani uzaktan da olsa. O yüzden Selçuklu'ya bağlı ama kafasına göre hareket eden bir beylikler süreci başlıyor. Ee, ama amaç aslında fetih hareketini hızlandırmak. O yüzden şöyle söylüyor, hani gidin e, Anadolu'da topraklar alın, bize bağlı beylikler kurun diyor. Bu toprakları ikta olarak size vereceğim, sizin hükmünüzde olacak artık, size ait olacak açıklamasını yapıyor. O yüzden birazcık da böyle bir şey var aslında Alparslan açısından baktığımızda. Fetih e, hareketini hızlandırmak, daha çok bölgenin ele geçmesini sağlamak amacı var. O yüzden de şöyle güzel bir harekette bulunmuş, kendi sülalesindeki önemli komutanları göndermeyi tercih etmiş. Şimdi o yüzden aslında adını zikredeceğimiz adamlar Selçuklu sülalesinden gelen dönemin önemli hanedan üyeleri ama komutanları olan şahsiyetler. Şimdi bunlar kimdir, nerelerde kurulmuştur kısmını konuşacağız. Ben birazcık tarihsel sürece uygun gidiyorum. O yüzden ilk önce bir şifreyi vereceğim ama sıralamayı şifredeki gibi anlatmayacağım. Şimdi daha önce söylemiştik, belki hatırlayan vardır. Şifremiz Midas. Nedir Midas? Hemen şöyle kalemimi etkin hale getireyim ve teker teker göstereyim. Mengücekliler, Çaka Beyliği ama bunun batıda kurulan tek beylik olduğu aklınızda kalsın diye İzmir Çaka Beyliği diye vurguluyorum ben. Sonra Danişmentliler var. Sonra Artuklular var. En sonunda da Saltuklar var. Şimdi bu beş beyliği konuşacağız biz. O yüzden ben dedim ya tarihsel gidiyorum diye Saltuklarla başlayacağım olaya. Şimdi bu Saltuklar dediğimiz beylikle başlamamın sebebi bu beyliğin e, Anadolu'ya gelen ilk beylik olması ve Anadolu'da ilk toprağı alan beylik olması aslında. Kurucumuz Ebu Kasım Saltuk. Bu sırada ilerlerken şöyle ilerliyorum. Kurucusu, kurulduğu bölge, mimari eserleri ve faydaları ya da önemli özellikleri diye ilerliyorum. Şimdi bu Ebu Kasım Saltuk dediğimiz arkadaş geliyor Erzurum Kars tarafına. Arkasından tabii toprakları biraz daha genişletecek ve beyliğini kuruyor. Erzurum Kars çevresinde kurulan Saltuklu Beyliği en önemli özellik olarak, ki kendisi daha önce sınav sorusu olarak da geldi, ilk kurulan beylik olma özelliği taşıyor. Bunu mutlaka bilmek zorundasınız. Ve bu ilk kurulan beylik e, bu dönemde üç önemli eser vermiş. Hatta bu eserleri farklı bir renkle vurgulayalım, önemli. E, üç kümbetler, Tepsi Minare ve Mama Hatun bu adamlardan kalan en önemli eserlerdir. O yüzden mutlaka bilmemiz lazım. Devam ediyorum. Şimdi bundan sonra ikinci konuşacağımız beylik, yakın tarihlerde kurulmuş olduğu için arka arkaya konuşacağımız beylikler aslında Mengücekler ve Danişmentler. Sıralama olarak Mengüceklerle başlayacağız çünkü o bir tık daha önce kuruldu aslında süreç olarak. Şimdi o yüzden ikinci gelen adamımıza bakıyoruz. Adamımız Mengücek Gazi. Şimdi bir e, önemli tüyoya e, şey yapmak istiyorum, e, dikkat çekmek istiyorum. Kurucular aynı zamanda beyliğe isimlerini veren adamlar. Yani artı olarak yeni bir isim öğrenmek ya da ezberlemeye çalışmak zorunda değilsiniz. Beyliğin adıyla kurucunun adı aynı oluyor genelde. Bu bir bence bize bir fayda, olumlu bir özellik. O yüzden daha kolay öğrenmemizde etkili olduğunu düşünüyorum. Devam ediyorum. Arkadaşın kurulduğu yer Erzincan, Kemah, Divriği coğrafyası. Şimdi burada bir Divriği kısmında bir durmak zorundayız. Divriği dendiğinde genelde insanların aklına Sivas kenti geliyor. Ama burada gelmemesi gerekiyor. Neden? Çünkü Sivas, biraz aşağı inerseniz göreceksiniz, Danişmentlilere ait bir coğrafya. Zaten Sivas'ın şöyle bir özelliği var. Sivas'ın merkezi aşağıdadır, Divriği yukarıdadır ve birbirine uzaklardır aslında bayağı. İşte o yüzden burada da Divriği yukarıda kalıyor. Yani Mengücekler yukarıda kalıyor ama Danişmentler aşağıda kalıyor.
Devam ediyorum. Şimdi geldim Mengüceklerin üçüncü özelliğine. Bulundukları bölge otomatikman işte Gürcülerin ve Rumların olduğu bölge olduğundan bunlar Gürcülerle ve Rumlarla mücadele etmişler bayağı bir. E, ve şöyle bir özel e, noktaları var bu adamların. Bu adamlar ilk önce bir Divri Cami kurmuş. Sonra bunu bir vakıf sistemi içerisinde yardım amaçlı düzenlemek adına Divri Darüşşifası, Divri Külliyesi olarak büyütmüşler. Yani işte Darüşşifa, İmarethane, aklınıza gelebilecek daha önce konuştuğumuz bütün o önemli eserleri yerleştirmişler caminin etrafına. Böylece işte aç olan karnını doyuruyor, ihtiyacı olan hastanede bakım, tedavi hizmeti sağlanıyor. İşte eğer çok bakıma muhtaçsa taphane kuruluyor orada, huzurevi gibi düşünün, e, kalma şansına sahip oluyor gibi durumlar söz konusu. Şimdi o yüzden bu Divri Külliyesi'nin çok önemli bir özelliği var. Anadolu coğrafyasında kurulmuş olan ilk külliyedir kendisi. O yüzden çok önemli. Yani mutlaka bilmemiz lazım. Hatta sırf o yüzden ben bunu şöyle biraz daha böyle farklı bir renge döndüreyim. Bilmek zorunda olduğumuz önemli eserlerden bir tanesi kendisi. Şimdi devam ediyorum. Sonra Danişmentler var. Şimdi kurucuya bakıyoruz. Danişment Ahmet Gazi. Eyvah, rengi yanlış yaptık. Şimdi bu Danişment Ahmet Gazi dediğimiz arkadaş e, beyliği Sivas merkezli olarak kuruyor. Ama Sivas'ta kalmıyor beylik. Beyliğin en önemli özelliği bu. Aralarında herhalde en büyük beyliklerden birisi. Hatta en büyük beylik vurgusunu yapabiliriz. Neden? Amasya, Tokat, Sivas, Kayseri, Malatya çevresinde komple ele geçirmiş bir beylikten bahsediyoruz. Bayağı geniş bir coğrafyada e, varlığını sürdürmüş. Ve bu danişmentler şöyle birkaç özelliğe sahip. Anadolu'da kurulan beyliklerin en büyüğü, en güçlüsü, en iyisi. Aynı zamanda Haçlılarla çok ciddi mücadele edecekler. Bu sırada Haçlılarla mücadele eden e, bir iki üç tane beylik var. Bunlardan bir diğeri Saltuklular, bir diğeri ise e, Artuklular. Ama Artuklulara bu bilgiyi yazmamışız. Devam ediyorum. Bunun dışında önemli bir diğer özellikleri ise bu Danişment Ahmet Gazi'nin kendi adına Anadolu'da ilk para bastıran hükümdar olması. Bu da çok önemli bilgi. Ha bir de Anadolu Selçuklu Devleti'ni en çok uğraştıran, en fazla mücadele eden ve alınma noktasında en çok sıkıntı yaratan beylik olarak geçiyor. Şimdi beyliğin bir de sınav sorusu gelen çok önemli bir özelliği var. O da şu: Tokat Yağıbasan Medresesi'ni yapmış olması. Diyeceksiniz ki neden, niye bu kadar önemli? Çünkü Anadolu'daki ilk medrese olma özelliği taşıyor. Aynı şeydeki gibi, Divri Külliyesi'ndeki gibi önem arz eden bir bilgi. O yüzden bunu da yine aynı şekilde bilmemiz gerekiyor.
Devam ediyorum. Şimdi bundan sonra sıralama olarak Çaka Beyliği'ne geleceğim. Ama Çaka Beyliği için de şöyle bir vurgu yapacağım. Çaka Beyliği aslında çok enteresan bir şekilde kurulmuş bir beylik. O yüzden ben size birazcık Çaka Bey'in hayatından bahsetmek istiyorum. Şimdi bu Çaka Bey arkadaşımız aslında bin yetmiş yedi yıllarında Anadolu'ya Batı bölgesini fethetmek adına gönderilmiş. Kendisi ordularıyla Bizans'la mücadeleler etmeye karar verip işte Batı'ya geliyor. Batı'da e, adam topluyor birazcık da yanına falan derken hazırlık yapıyor, Bizans'a saldırıyor. Fakat bir bozgun yaşıyor ve Bizans tarafından esir ediliyor. üç yıl bir esaret süreci var Çaka Bey'in. üç yıl esaret sırasında da çok enteresan bir şey olmuş. Ömrü hayatında hiç deniz görmemiş olan Çaka Bey arkadaşımızı Bizans denizde köle olarak kullanıp denizcilikle ilgili önemli bilgileri öğrenmesini sağlayacak aslında argüman vermiş Çaka Bey. Yani Çaka Bey köle olarak gittiği e, Bizans'ta bildiğiniz denizcilikle alakalı çok ciddi bir şeyler öğrenmiş. Sonra ne oluyor peki? bin seksen birde Allah amcanın yüzüne gülüyor. Bizans İmparatoru ölecek ve ülkede bir iç savaş başlayacak. İç karışıklık, isyanlar. Bunları fırsat bilen Çaka Bey kaçmayı başaracak. Adamlarıyla kaçıp İzmir'e gelecek. İzmir'de ilk Türk Denizci Beyliği kuracak. Şimdi bu ilk Türk Denizci Beylik bundan sonraki süreçte artık Bizans'ın canına okumak amacıyla bayağı sağlam çalışmalar yapan bir beylik olacak. O yüzden Çaka Bey bildiğiniz Bizans'a gün yüzü göstermemiş. Yaklaşık olarak bir on iki yıl falan. Şimdi bu süreçte ne yapıyor derseniz, işte Bizans'a ait Midilli, Rodos, Sakız, Sisam gibi önemli adaları alıyor. O yetmiyormuş gibi İstanbul'u kuşatıyor. O yetmiyormuş gibi bir de Ege bölgesinde ticarette inanılmaz derecede gelişerek bildiğiniz Bizans'ın önüne ket vuruyor. Sonra bakıyor ki Bizans kurtulamayacak bu adamdan. Çünkü muazzam bir donanma kurdu. Hatta bu adamın e, beyliği kurduğu ve donanmayı kurdu, kurduğu yıl şu anda Türk Deniz Kuvvetleri'nin kuruluşu kabul ediliyor. O yüzden notta böyle bir simge var. Şimdi adam donanma kurup Bizans'ın yanına okuyunca ve Bizans'ı durduramadığını anlayınca ne yapalım ne edelim, o zaman klasik Bizans oyununa girelim diyor. Ne demek bu? Bu şu demek. Şimdi bu Bizans arkadaşımız bu dönemde Anadolu Selçuklu hükümdarı Kılıç Arslan ile görüşüyor. Diyeceksiniz ki ne alaka? Hikaye şu. Çaka Bey'in kızı Anadolu Selçuklu hükümdarı Kılıç Arslan'ın Kılıç Arslan ile evli. Yani Selçuklu hükümdarı aslında Çaka Bey'in damadı.
Ve aralarındaki bu bağı koparmak isteyen Bizans, Çaka Bey'i öldürtebilmek ya da bir şekilde savaş çıkarabilmek adına, onu zora sokabilmek adına Kılıç Arslan'a bir heyet gönderip ona yalan yanlış bilgiler ve belgeler veriyor. Belgelere göre Çaka Bey'in Selçuklu'ya karşı Bizans'la işbirliği içerisinde olduğunu, anlaşma imzaladığını, hatta ticaret hakkı kazandığını ama Selçuklu'nun bu ticareti almasını istemediğini gibi bir sürü yalan yanlış şey. Şimdi bunu öğrenen Kılıç Arslan gençliğinin de verdiği o hırsla ne yapıyor biliyor musunuz? Çağırıyor kayınpederini bir akşam yemeğe ve yemekte zehirletiyor. Kılıç Arslan tarafından öldürülen Çaka Bey, İzmir'in Selçuklu'ya katılmasıyla Selçuklu'nun topraklarını büyütüyor ama aynı zamanda Bizans'ın artık daha rahat etmesini sağlıyor. Yani aslında damat Bizans'ın ekmeğine bir güzel yağ sürmüş oluyor. En büyük hatası da bu oluyor zaten. Devam edelim. Şimdi son beyliğimize geldik. En son kurulan beylik kendisi Artuklular. Artuk Bey tarafından kurulmuş ama Artuk Bey öldükten sonra ülke üç kol halinde devam etmiş. Hemen onların da vurgusunu yapayım. Hasankeyf kolu ya da diğer adıyla Diyarbakır, Mardin kolu diğer adıyla Batman, Harput kolu ya da diğer adıyla Elazığ kolu diye geçiyor. Şimdi bu kollar halinde varlığını sürdüren Diyarbakır çevresinde yaşayan Artuklu Beyliği özellik olarak bakarsanız çok fazla mimari esere imza atmış bir beylik. Haçlılarla mücadele etmiş bir beylik. Bir de çok önemli bir adamın bu topraklarda yaşamasına destek vermiş bir beylik. Adamın adı El Cezeri. Kendisi sibernetiğin kurucusu olarak anılıyor ki sibernetik dediğimiz şey denge ve iletişim bilimi demek. Yani şu anda günümüzde uçakların, helikopterlerin havada kalmasını sağlayan ya da bütün elektronik mekanizmaların işlemesini sağlayan o ana mekaniği bulan adam aslında. Şimdi tabii bunu sadece biz kabul etmiyoruz. Bunu İngiltere ve Avrupa'da kabul ediyor. Şimdi o yüzden El Cezeri bu dönemde Kitab-ül Hiyel ve Otomata denen eserler yazarak çok önemli icatlara da imza atan bir adam olarak çıkıyor karşımıza. Ama bunun yanında Artukların bir diğer özelliği eserleri, iki tane eseri bilmek zorundayız. Malabadi Köprüsü ve Mardin Hatuniye Medresesi. Bu ikisi çok önemli. O yüzden bu iki eser daha önce sınav sorusu olarak geldi bize. Bilmemizde fayda var. Şimdi geldik bir diğer soruya. Peki biz bu beyliklerle ilgili ortak özellik olarak ne bileceğiz? Şimdi bu beylikler birinci olarak Selçuk, Büyük Selçuklu Devleti'nin komutanlarınca kuruldular ve Malazgirt Savaşı sonrasında kuruldular. Ve beylikler Anadolu'ya geldiğinde Anadolu'da üç tane siyasi güç olduğunu görüyoruz. Aslında tek ama hani küçükleri de sayacağım. Bizans, Bizans'a bağlı Ermeni Krallık ve Gürcü Krallık. Şimdi bu şu demek, bu krallıklardan başka hiçbir şey olmadığı için aslında bölgede Rum, Ermeni, Gürcü bir hakimiyet var. Yani herhangi bir Türk yok. Herhangi bir Müslüman yok. Şimdi ne yapıyor bu adamlar? Anadolu'nun Türkleşmesini ve Müslümanlaşmasını sağlıyorlar. Bölgenin kendilerine yurt kabul ettiklerini düşünün o mantıkla korunmasını sağlamışlar. Bizans'a, Gürcülere, Haçlara, Ermenilere karşı mücadele edip Anadolu'yu korumuşlar. Diğer taraftan Anadolu'nun bayındır hale gelmesini sağlamışlar. Şimdi bayındırdan kastımız ne? Bayındır şehirleşme demek. Yani az önce saydığımız mimari eserler aslında. Nedir? Örnek ilk medrese Tokat Yağıbasan, ilk külliye Divriği Külliyesi, sonra Malabari Köprüsü mesela, ilk büyük e, köprü. Sonra Mardin Hatuniye Medresesi, Anadolu'daki ilk büyük medrese olarak geçiyor. O yüzden bu eserler sayesinde bu adamlar Anadolu'nun bildiğimiz şehirleşmesine fayda sağlıyorlar. Yani bir şehir olmasını, gelişme sürecine girmesini sağlıyorlar. Bu yüzden çok önemli. Fakat Selçuklu bu beylerin belki zora girer, işte sıkıntı yaşar, Bizans'la mücadele ederken sorunlarla karşılaşır. Bunlara mutlaka destek göndermek lazım düşüncesiyle destekçi göndererek bu adamlara yardım ettiğini görüyoruz. Nasıl? Şimdi destek amaçlı mesela beş tane daha beylik gidiyor. İşte Dilmaçoğulları var. Sonra Ahlatşahlar ama daha çok Sökmenoğulları diye milli eğitimde geçen beylik var. Çubukoğulları var. İnaloğulları var. Bir de Tanrıvermişoğulları var. Şimdi bu beyliklerle ilgili şöyle bir vurgu yapacağım. Bunlar tek bir bölgeye ya da tek bir ilçeye mantık olarak günümüze bakarsanız atıyorum. Sadece Bitlis mesela ya da sadece Efes ya da sadece işte Van bölgesine, Erciş bölgesine hakim olan beyliklerden bahsediyoruz. Amaç destek vermek, bir şekilde Anadolu'nun Türkleşmesi noktasında diğer beyliklere yardım etmek amacı güdüyor. O yüzden bunlar diğerlerinin aslında gölgesinde kalmış, onların yardımına koşmak adına gönderilmiş beyliklerdir. Bunu bilmek lazım. O yüzden biz e, bu beyliklerle alakalı kısımda aslında daha çok o beş tane beyliği bilmek zorundayız. Yani Midas şifresini bilmek zorundayız. Ha, bunun dışında eğer olur da bize işte Anadolu'nun yurt edinilmesi adına yapılan çalışmalar dendiğinde biz Türkleri ilk kez Avrupa Hun zamanında Anadolu'ya böyle bir keşif zaferi yaptığını, bir ayak bastığını görüyoruz. Avrupa Hun'dan sonrasındaki süreçte işte bir yine Türk tarihinde Sivirler var. Bölgede Karadeniz bölgesine belli bir süre hakimiyet kuran. Sonra Abbasiler zamanında işte sınırlara yerleştirilen Türkler var. Avasım hatlarına yerleştirilen. Yani bunun dışında artık asıl süreç Büyük Selçuklu ile başlıyor. O zamana kadar herhangi bir e, aktif bir hareket yok. Şimdi, o yüzden Büyük Selçuklu'da hikaye şu. bin kırk sekiz Pasinlerle ilk kez hani Anadolu adına Bizans'a savaş yapıyoruz.
Sonra Malazgirt'le artık yerleşmeye başlıyoruz. O yüzden yurt açan savaş. Sonra Anadolu Selçuklu tarihinde göreceğimiz bir Miryokefalon Savaşı var. Onunla artık Anadolu'nun tapusunu aldık. Yurt olduğunu kesin olarak kabul ettirdik herkese. Yurt tutan savaş diye geçiyor. Ve sonrasında Anadolu hep bizim egemenliğimizde oldu. İşte Anadolu Selçuklu, sonra ikinci Beylikler, sonra Osmanlı diye devam ediyor süreç. Sonra da Türkiye Cumhuriyeti. Ama hani bu Osmanlı'nın son döneminde Türkiye'nin kurulmasından önceki Kurtuluş Savaşı var ya, orada da yurdu kurtaran, yabancıların bölgeyi işgal etmesini tamamen durduran bir savaş var. Büyük Taarruz, Sakarya hatta Sakarya ve Büyük Taarruz aslında ikisini birden katmak lazım. E, meydan muharebeleri var. Onlar da yurt kurtaran savaşlar diye geçiyor. Şimdi bu ayrımı yapmak zorundayız. Niye? Çünkü bu çok önemli bir e, bilgi. Onun için ne olur şunu unutma. E, Malazgirt yurt açan, Miryokefalon yurt tutan, Büyük Taarruz ise yurt kurtaran savaşlarıdır. O yüzden bu isimlerle testlerde göreceksiniz. Az önce bahsettiğim beş farklı dönemin ilkini bitirmiş bulunmaktayız. O yüzden ben bu videoyu burada bitiriyorum. Bundan sonraki videomda ikinci kısım olan Türkiye Selçuklu Devleti'ni konuşmaya başlıyorum. Bu video için bu kadar diyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.